Esasında bugün ülkemiz için önemli, çalışma hayatı için önemli, işverenler için önemli birkaç süreçle ilgili yine önemli bir gün yaşıyoruz. Benim ilk konum bugün E Y T, emeklilikte yaşa takılanların kısaltması olan hayatımıza giren E Y T. Uzun süredir çalışma hayatının gündeminde biliyorsunuz değerli arkadaşlar. Milyonlarca çalışma arkadaşımızın da çözüm beklediği bir konu. Biliyorsunuz devletimiz son birkaç haftada yoğun olmak üzere bu konunun çözülmek üzere olduğunu ve yakın zamanda da bu konuyla ilgili bir açıklama yapılacağını birkaç kez paylaştı. Biz tabii bu paylaşımlar sonunda hem işverenler hem çalışanlar için ideal bir çözümün üretilmesi için yine kamu, işçi, işveren ayrımı yapmadan belirli önerilerimizi paylaşıyoruz. TİSKİ biliyorsunuz değerli basın mensupları, Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu gerek asgari ücret sürecinde gerek çalışma hayatını ilgilendiren her türlü kanun ve düzenlemede çalışanların beklentisini önceliği olarak belirliyor. Bu süreçte de, E Y T sürecinde de benzer bir yaklaşımımız var. Çalışma arkadaşlarımızın refahının, çalışma arkadaşlarımızın iş sağlığı ve güvenliğinin, çalışma arkadaşlarımızın mutluluğunun işverenler için ne kadar önemli olduğunu ısrarla ve tekrarlı şekilde anlatıyoruz, ifade ediyoruz. Ben bugün sizlerle birlikteyken bunu tekrar ifade etmek istiyorum. TİSK camiası olarak kendi ekosistemimizden bu konularda, biraz evvel bahsettiğim konularda da dünyaya örnek uygulamalar çıkarmanın hep mutluluğunu yaşıyoruz. Diğer taraftan çalışanlarımızın beklentisi, refahı bir tarafta, diğer taraftan da işletmelerimizin, şirketlerin, organizasyonların sürdürülebilirliğinin önemini de her fırsatta sizlerle paylaşıyoruz. İşletmelerin rekabetçiliği ülkemizdeki istihdam için çok önemli bir konu. İşletmelerin sürdürülebilirliği çalışma arkadaşlarımızın daha fazla gelire ulaşması için önemli. İşletmelerin büyümesi, işletmelerin daha fazla ihracat yapması hem çalışanlar için hem de ülkemiz için önemli. Bu sebeplerle E Y T konusunda hem çalışanların hem de işletmelerin beklentilerini aynı anda karşılayacak çözümlere ihtiyacımız olduğunu düşünüyoruz. Sayın Bakanımız sürecin başından beri, hatta Mayıs-Haziran aylarından beri bizlerin görüşlerini alıyor. TİSK'e e, bu görüşleri e, ifade etme şansını e, Çoklu defalar tanıdı. Sadece TİSK'in değil, başka işveren kuruluşlarının da görüş ve önerilerini e, aldı. Sadece işverenlerin değil, tüm konfederasyonların işçi temsilcilerinin de görüşlerini almaya devam ediyor. Biz tabii TİSK olarak beklentilerimizi çözüm önerileriyle beraber sunmayı seven bir teşkilatız. Yani bir öneri getiriyoruz ama bunu aynı zamanda somut aksiyonlarla nasıl hayata geçirebiliriz de devletimizle beraber çalışmayı tercih ediyoruz. Bu E Y T kapsamında da benzer bir yaklaşımımız var. Dolayısıyla işverenlerin beklentileriyle ilgili kapsamlı bir çalışmayı bugün e, tekrar Sayın Bakanımıza sunduk. Sizler tabii e, bu çalışmaların içinde neler var diye soracaksınız. Dolayısıyla ben e, üç maddede size bir özet e, anlatmak istiyorum. Bugün çok e, teferruatlı, dünya örnekleriyle, Türkiye örnekleriyle, artılarıyla eksileriyle onlarca önerisi olan e, bir paket bu. Ama e, üç tane ana kapsamda, ana çatı altında özetleyebilirim. Bir tanesi emekli olup çalışmaya devam edecek arkadaşlarımızın biliyorsunuz S G K primi ve işveren maliyeti artıyor. TİSK bir anket yaptı Temmuz ve Ağustos aylarında e, oldukça yüklü sayıda çalışanın E Y T kapsamındaki çalışanın katıldığı. Burada şunu gördük, yüzde seksenin üzerinde E Y T kapsamındaki e, çalışma arkadaşımız iş hayatına devam etmek istiyor. Yani devletin emeklilik maaşını almak ama aynı zamanda da işletmesinde çalışmaya devam etmek istiyor. İşverenlere sorduğumuzda da yine çok büyük bir oranda işveren bu istihdam ilişkisini devam ettirmek istiyor. Yani bu kişileri işine devam ettirmek istiyor. Dolayısıyla burada bir uyum görüyoruz. Bu uyumun da kaybolmamasını istiyoruz. S G K'da bir maliyet artışı söz konusu eğer emekli çalıştırırsanız. Bu tabii hem istihdamın devamı hem işverenler için bir risk. Dolayısıyla bu konuyu birkaç aydır dile getiriyoruz. Sayın Bakanımız müjdeli haberi geçtiğimiz haftalarda kapalı bir toplantıda vermişti. Bugün tekrar teyidini alarak burada sizlerle paylaşıyorum. Emeklilerle normal emekli olmayan çalışanlar arasında S G K prim farkı giderilecek. Dolayısıyla işverenlere ilave bir maliyet olmadan istihdam ilişkisi devam edecek. Değerli basın mensupları, bu çözümü şöyle önemsiyoruz. Bu konu sadece işverenler için değil, aynı zamanda emekli olup çalışma hayatına devam etmek isteyen çalışanlar için de çok kıymetlidir. Dolayısıyla bunun müjdesini e, Sayın Bakanımız az evvel bizlerle paylaştı. İkinci konumuz, emekli olacak çalışanların aynı anda, hatta aynı günde e, emekli olması durumunda işverenler için ciddi bir finansman problemi e, doğması söz konusu. Büyük işletmeleri de düşünün, küçük işletmeleri de düşünün. E, oldukça yüklü sayıda emekliden bahsediyoruz. Aynı gün kıdem tazminatının alınması durumunda Bir finansman sıkıntısı e, içerine girme, bu durumda da işçi, çalışanın, işçinin mağdur olma ihtimali var. Dolayısıyla e, bu konuda bizim uzun süredir taleplerimiz arasındaydı. Sayın Bakanımız az evvel yine e, müjdeyi verdi. Hazine Maliye Bakanımızın da e, bu sürece çok destekçi olduğunu ifade etti. E, K G F'den, K G F'den uygun kredi ile işverenlerin yalnız bırakılmayacağı müjdesini az evvel aldık. Dolayısıyla kıdem tazminatları ile ilgili uygun, e, çok uygun kredi faiziyle bu anlamda işverenlere destek olunacak. Bu kıdem tazminatları da dolayısıyla çalışanlara gidecek.